Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü konumuz şekiller. Sizlere şekiller hakkında bilgi vereceğim ve onların İngilizcesini söyleyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk şeklimiz daire. Dairenin İngilizce ismi circle. Yan tarafta dairenin örneklerini görebilirsiniz. Evet, sıradaki şeklimiz üçgen. Üçgenin üç tane kenarı vardır. Üçgenin İngilizcesi triangle. Evet, burada da üçgenin örneklerini görebilirsiniz. Evet, sıradaki şeklimiz kare. Karenin dört eşit kenarı vardır. Karenin İngilizcesi square. Evet, burada da karenin örneklerini görebilirsiniz. Evet, sıradaki şeklimiz dikdörtgen. Dikdörtgenin de iki uzun, iki de kısa kenarı vardır. Dikdörtgenin İngilizcesi rectangle. Burada da dikdörtgenin örneklerini görebilirsiniz. Evet, bugün şekilleri ve şekillerin İngilizcelerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.